Akşam 3 tane gol attı, bir de bir oyuncu attı. Ben de adını unuttum.
Ramazan geldi, Ramazan.
Of Sami Dede. Bak Ali gitmiş. Vural abinin plastik bidonunu kapmış. Tokmağı almış gelmiş. Adam aranıyor, tutacak bir şeyler ezecek orada sarımsak ezmek için. Bütün gün tokmağının peşine, bak tokmak nereden çıktı gördün mü? Git ver Allah aşkına adamın tokmağını ya. İşi gücü görün.
Bu benim davulum.
Sami Dede ne?
Bahşişler.
Sen davulcu değilsin ki Sami Dede. Zaten orucu uykuya tutturuyor. Birkaç kişi evinde uyuyordur. Bari onlara yazık olmasın. Bırak ya.
Ramazan, Ramazan.
Ya ne zaman iyi bir sohbet etsek geliyor. Git hele ya of.
Ramazan.
Of.
Sami de sen bir...
Sen niye bana bahşiş vermiyorsun Raci?
Sami Dede sen davulcu değilsin. Gel ya gel. Ali dur para verelim yoksa bunun gideceği yok.
Millet bahşiş verecek bana.
Bunun gideceği yok ben sana diyeyim.
Ben de vereyim mi?
Dur ben veririm, bizim yerimize veririm. Al bakayım. Al. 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 Al.
Bu ne be? Azıcık bir şey.
Of.
Para olduğuna şükretme Sami Dede.
Bir başımızdan eksik olmayı da düş yakamızdan artık. Al. Al.
Bu da az.
Başımın gözümün sadakası olsun. Al hadi. Ramazan hayırlı Ramazan'dır hadi.
Senin parandan hayır gelmez.
Hayda Ali para da vermiyor ya. Of. Günden güne kötü oluyor adam ya.
Kimse şey yapmadı bana ya.
Ah, bir de dağıt ortalığı.
Kimse para vermiyor bana ya. Neden ya?
Adamın bidonu da gitmiş ya. Dursun şurada Sami Dede. Verirse gider. Buyur Sami Dede, ne oldu? Niye delirdin?
Kimse bana bahşiş vermiyor bana ya.
Sami Dede, sen bir kere davulcu değilsin. Muhtara gidilir. Adaylar belirlenir, davulcu adayları. Muhtarlık tarafından seçilir. Gelir ve seçilmiş davulcu olurlar. Sami Dede sen rüyanda mı gördün bunun davulcu olmayı? Nereden çıkardın davulculuğu?
İyi de bütün davulcular paraları kazanıyor. Ben niye kazanamadım?
Onlar davulcu vurup durma. Allah, telefon gitti. Sami Dede uğraşma. Bırak. Bırak kalsın sen.
Benim niye davul? Ben davulcuyum Raci. Topçuyum ben, topçu. Top patlatırdım.
Evet sen askerde galiba değil mi? Topçu bataryasında çalışıyordun sen. Orada askerlik yaptın. Topçu sınıfındaydın herhalde.
Yo, ben kantinciydim Raci.
He, topçulukla ne alakası var?
Ben sahile çıkıp top patlatıyorum her zaman.
Sami Dede ben çocukluğumdan beri top patlatma işi İdris abidedir. İdris amca patlatır topu. Gençliğinden beri bilirim adamı. Sen hiçbir zaman patlatmadın topu.
Ben patlatıyorum Raci. Ben.
Oo tamam tamam. Ne diyorsan o olsun Sami Dede. Tokmağı bırak bak, ses dangır dungur gelecek kayıt. Yapma Sami dedeciğim, bir rahat dur ya, bir rahat dur.
Niyeymiş? Ben davulcuyum Raci. Davulcu.
Sami Dede sen kronik ilaç kullanan bir hastasın. İlaç kullanmadığın zaman kafan bir gidiyor bir geliyor. Sen yalvarırım oruç falan tutma Sami Dede. Sen bırak kendini, mahallenin duman ediyorsun ya. Canını okuyor mahallenin. Hah.
Benim paramı vermiyorlar.
Oh, ne yapabilirim? Benim elimden bir şey gelmez Sami Dede.
Niye gelmeyecekmişmişmiş?
Ne yapabilirim? Sen söyle ben yapayım Sami Dede.
Benim paramı vermiyorlar ha. Hele şu şey vermiyor. Ben onu bir öldürürüm.
Ya gel gel yine başladı gel. Sami Dede ne olur ilaçlarını al, al. Sen oruç tutma, sana farz değil, farz değil. Bitti o iş, bitti.
Bana nasıl farz olmasın? Ben oruç tutmayan insanım.
Tutma işte, ne güzel. Niye tutuyorsun? Sen ilaç kullanıyorsun. İlaçları kullanmayınca çıldırıyorsun. Tutma ya. Vatana en büyük fayda ne? Oruç tutmamak olacak senin. Sen hastasın. Hasta hasta.
Ben hasta değilim. Hasta olsam da o boyacı hasta yaptı.
Ya gel yine başladı ya. Oo. Allah'ım ne olur Sami dedenin bütün günahlarını affet ya Rabbi.
Ben gideceğim, onun kafasını kıracağım.
Ya gel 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 Sami Dede gel.